Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlarım. Akrep Burcu için Eylül ayı kahve ve tarot yorumu yapacağız. Bakalım Eylül ayında sizleri neler bekliyor olacak. Hazırsanız başlıyorum. Ben de hazırım. Şöyle çok güzel şekilde odaklandım. Siz de odaklanıp niyetlerinizi tutun. Bakalım neler gelecek. Şöyle açtım. Sıçrayışlar muhteşem. Şimdi iç ortamına da bakacağım. Bu şekilde bir değerlendirme yapacağım. Şöyle sizlere de gösterelim. Yarı yarıya bir ferahlaman olmuş. Öncelikle ondan bahsedeyim. Yarı yarıya görebiliyor musunuz? Şurada bir şeylerden arınma halin gerçekleşmiş. Yukarıya doğru kalkan görüntü sizin bazı durumlardan kurtulacağınızı söylüyor. Özellikle olumsuz giden bir dönemin sonu gibi ben düşündüm. Ve sıçrayışlar harika. Özellikle şöyle iç ortamına baktığım zaman ve dışarıdan da böyle içinden dışarı düşen bir kahve telvem var. Şimdi burada yanlış vermiş olduğunuz bir kararın üzüntüsünü yaşıyor olabilirsiniz. Bu sıçrayışlar hani böyle hayra yormadığım bir şey de olabilir. Bilemiyorum. Sıçrayışlar çok değişik geldi. İçinde de öyle bir görüntünün olması bana bunu düşündürdü. Hani şimdi yanlış bir karar vermek, pişmanlık duymak, üzüntü yaşamak var olabilir ama onları kısa sürede atlatacağın anlamına gelen görüntüler de var. Görebiliyor musunuz? Bir şeyleri temizleme halin mevcut olarak çıkmış. Evet, bir karşılaştırma yapıyorsun. İki insan arasında olabilir. İki olay arasında olabilir. Sizin için ağır basan taraf, sanki hani bir taraf var, siz ona daha yatkınsınız ama oradan bir nankörlük görmüş gibisiniz. Oradan istemediğim bir şey görmüş gibisiniz. Yine de kalbin o tarafta ama ağır basan taraf böyle aklınla mantığınla hareket edersen onu bulacak, orayı seçecek gibisin. Şimdi destekçileriniz çok güçlü, kuvvetli çıktı. Görebiliyor musunuz? Bakın burada insanlar daha değişik varlıklar görüntüsünde çıktı. Yani evet, insan görüntüsünde bacakları var. Öyle ama üst tarafları, üst bedenleri sanki böyle güçlü hayvanlar gibi çıktı. Siz de böyle onların üzerine basarak görebildiniz mi? Bir durumunuzu kurtarmaya çalışıyorsunuz. Bu çocuğunuzla alakalı bir durum, aşkınızla, sağlığınızla, başka durumunuzla alakalı bir durumu böyle bir kişi tarafından, hatta birden fazla kişi tarafından destek alarak halledecek. O kurtarmaya çalıştığınız durum her neyse onu kurtaracak gibisiniz. Bakın burada şöyle zaten düz baktığım zaman ayrıntılar. Evet, ayrıntılar var. Yani ayrıntılara takılma gibi bir durumdan bahsetmeyeceğim ama şöyle bir durumunuz var. Bazı ayrıntıları atlamaman lazım. Özellikle karşılaştırma yaparken, düşünürken, bir şey hakkında karar verirken Ki ilk başında ben söyledim. Bir karar almış, yanılmışsın, bir iş yapmış, yenilmişsin. Bilemiyorum artık. Bu noktada pişmanlığınız zaten var. Size gelecek olan bir durum, yani sizin kapınızı çalacak olan bir fırsat tekrardan geçmişinizi gündeminize getirebilir. Onun için diyorum ki ayrıntıları atlamaman lazım. Çünkü burada bir toprak kazan bir insan da var elleriyle. Sanki bir şeyler arıyor gibi. Ayrıntılarda gibi. Evet, hani çok takılmamak lazım ama atlanmaması da gerekir. Şimdi bazı durumlar için pratik çözümler üreteceksin. Oranın haricinde tahammülsüz, aceleci bir tavrın var olabilir. Bunları bir kenara bırakmanız lazım. Çünkü bir şeyin üzerine binmişsiniz. Bindiğiniz bir at değil, bindiğiniz bir araba değil, bindiğiniz sizi ileriye götürecek bir şey değil. Ama üzerinde siz hızlanmaya çalışıyorsunuz. Altınızdaki sizi götürecek bir vasıta değil ya da bir hayvan değil. Onun için hani tahammülsüz ve aceleci tavır olarak ben yorumladım. Eğer böyle bir durumunuz varsa bunu kenara bırakın. Birazcık, birazcık olayları doğal akışına bırakırsanız siz de rahat edeceksiniz. Evet, niyetlerinizi tutun. Şöyle süzdürüyorum. Zaten şurada hemen beliren 7 rakamını görebiliyor musunuz? O 7 rakamı değişimin habercisi. Özellikle ilişkinizle alakalı bir değişim sürecine gireceksiniz. Çünkü burada aşk anlamında daha önce uyumsuz olduğum biriyle çok uyumlanacağını söyleyebilirim. Süzülüşü şöyle tekrardan bir yapalım. Niyetleri tuttunuz tabii. Sizin bir engeliniz var. Hatta birden fazla niyetiniz var. Engel olarak da bir insan, bir hayatla alakalı bir durum görebiliyor musunuz? Şuranın süzülmesini tamamıyla şuradaki insan durduruyor. Bir zaman sonra engel olarak size engel teşkil eden her neyse onu önünüzden çektiğiniz vakit, yani bu şey olabilir mi? Düşünceler olabilir mi? Olabilir. Öyle de olabilir. O engel olarak yoran sizi her neyse ya da böyle çıkmaz olarak bulunursa her neyse onu aşacaksınız. O engel kendiliğinden kırılacak. Onu söyleyelim. Şöyle bir bakıyorum. İki insanın böyle bir durum için bir araya gelmesi var. İki insan ama geçmişte sanki böyle bir durum için yine bir araya gelinilmiş. Ama şu anın enerjisinde bakın 7 de çıktı ya, Eylül'ün 7'li günlerinde görüşebileceğinizi söyleyebilirim ya da haberleşebileceğinizi söyleyebilirim. Bir nedenden dolayı bu insanla bir araya gelme var. 2 diyorum ama arkasında birileri daha var o görüşeceğiniz insanın. Öyle söyleyeyim. Siz tek çıkmışsınız. Arkasında diğer insanın başka bir insan daha çıktı. Bir nokta var. Bu noktayı da hiç es geçmeyeceğim. Bir konuda da son noktayı siz koyacaksınız, bitireceksiniz, rahatlayacaksınız. Bu herhangi bir <clears throat> konuyla alakalı Bir karar süreci de olabilir. Yani belki bir şeye katılacaksın, rahatlayacaksın. Belki katılmayacaksın. Yani karar verme süreci desek. Belki bir şeyleri iptal edeceksin. Bilemiyorum ama yani böyle bir süreciniz çıkmış. Hani nokta artık sizin için her neyse bitirme anlamını da taşıyor. Onu da söyleyeyim. Bitiremediğin, şuraya şu ana kadar sürükleyip getirdiğin ama sana hiçbir hayrı olmayan bir şeyden öyle çıkacak da olabilirsin. Şu alttaki kartı alacağım. <clears throat> Sevgili dostlar, şimdi şöyle bakıyorum. Evet, probleminiz ne? Nelerle uğraşıyorsunuz? Eylül ayı için açtık dedik. Şimdi sizin birinden gördüğünüz bir hareket sizi mutsuz etmiş. Bir olay da olabilir bu. Yara almışsınız. Yani baştan yara almak demek zihni bulandıran şeylerin yaşanması. Psikolojik olarak kendini iyi hissetmemek. Sıkça baş ağrıları yaşıyor da olabilirsin düşünmekten dolayı, uykusuzluktan dolayı. Böyle uykusuzluktan, sinirden, sıkıntıdan bir tat düşmek var. Ama yani bir insanın böyle çok iyi olmayan tavırlarına denk gelmek gibi, bilemiyorum. Başka yüzünü görmek gibi ya da bir olayın başka yüzünü görmek gibi bir hadiseniz var. Bundan dolayı siz yara almışsınız. Şimdi bu bandajlardan sıyrılacak mısınız? Evet, sıyrılacaksınız. Onu söyleyelim zaten ama yani her ne şekilde bir durum yaşanırsa yaşansın siz yolunuza devam etmekten çekinmiyorsunuz. Ama hani dertler bir değil diyor olabilirsin çünkü burada da gözler bağlı, kollar bağlı. Sizi sıkıştıran şeyler var. Sizi böyle hapseden şeyler var. Bakın orada da bir engelinizin olduğunu zaten söyledik. Bunlar sizinle alakalı düşünsel süreçleriniz olabilir. Bunlara birazcık yön vermen lazım. Başta yaptığın bir hata, başta veya sonunda bilemeyeceğim artık. Yaptığın hataya, tecrübesizliğe kızıyorsun. Bu benim hatam diyebileceğim bir olay var. Ya da işte ta ilk başında açarken dedim ki bir karar süreci, karar sürecinin ardından gelen bir mutsuzluk ya da işte bir pişmanlık hali var. Ayrıldığın, koptuğun, gittiğin yerler var. <clears throat> Yani kupalar terk edilmiş bir yere gidiliyor. Zorunlu bir gidiş yaşayacak olabilirsin. Ama bu zorunlu gidişte öğreneceğin, göreceğin, bileceğin şeyler hayatına aktarılacak gibi. Yani evet, orada da belki biraz sıkıntı yaşayacaksın ama o sıkıntıların sana katacağı değer de artı olarak sana yansıyacak. Kupaların zaten devrilmemiş, duruyor.
Yani siz istediğiniz zaman bu konuya da vakıf olabilirsiniz. Siz istediğiniz zaman bununla da uğraşabilirsiniz. Yani belki bir yerden bir yere gidiş, bir eşyanın bir yerde kalması, eşyalarınızın, özel hayatınızın bir yerde kalması, başka bir yere eğitiminiz, işiniz için gitmek gibi. Anlatabiliyor muyum? Onun için hiç üzülmenize gerek yok. Biraz önce bir yorum yaptım. Hatırlıyorsanız kahve falı yorumunda. Eğer <clears throat> geriye gelip izlerseniz, orayı hatırlarsanız. Bir şeye binmeye çalışıyorsun ama seni götürecek şey dedim. Ne altında araba var, ne at var, ne hiçbir şey. Yani ama siz gitmeye çalışıyorsunuz. Üzerinde ilerlemeye çalışıyorsunuz. Yanlış bir hareket olabilir sizin için. Ve tam da o noktada bakın çok güzel bir kart geldi. Artık bineceğim vasıtayı bulmuşsun. Görebildiniz mi? Hem de iki tane at. Sizi doğru yere götürecek. Sizin böyle kaliteli işler yapmanıza neden olacak bir fırsat, bir karar. Ve kanatlarınız zaten var. Yani bu atlar götürmese bile o kanatla uçabilirsin. Anlatabildim mi? Savaş arabası. Artık böyle neye karşı bir savaş başlatmak istiyorsan, neyi değiştirmeyi planlıyorsan o noktada gerçekten bir şeyler değişecek. Önemli bir başarı, öz disiplin ve irade gücü, toplumda tanınma. İşte son noktayı koyan çok güzel bir kartım geldi. Evet, eril dişil, benden ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum. Şimdi bakıyorum. Aslında gayet sizin ne istediğinizi anlayan bir tavrı, bir yapısı, kapasitesi de olan bir insan. Sizin hangi süreçleri istediğinizi, sizin duygusal anlamda, sizin maddi anlamda, sizin fiziksel anlamda ne istediğinizi gayet iyi bilen bir insan. Üzerinde durmuyor olabilir. Sizi beklentiye sokmuyor olabilir. Bilemiyorum. Tecrübesizlikleri var. Toy hareketleri var. Kendine yakışmayan tavırları var. Bir yere kadar olayı getirmeniz, bir yerden sonra bu insanla bağlantınızın kopması söz konusu. Bakın merhametsizce bir tavır sergilemiş ve sizi başka bir kıyıya yönlendirmeye, başka bir yere bırakmaya planlıyor gibi. Sizi veya siz onu bilemiyorum aradaki ortak enerjiyi ama böyle bir durumunuz var. Ama ve sizi sıkıştırmış durumda. Anlatabiliyor muyum? Bu kişinin enerjisi sizi biraz boğuyor olabilir. Ama şöyle baktığım zaman bakın bu iletişim, haberleşme, bu güzel başlangıçların doğacağı bir zamanı anlatan bir kart. Bu kişiyle aranızda çözemediğiniz sorununuz neyse, böyle sizin verdiğiniz ama karşılık göremediğiniz duygusal mı maddi mi bilemiyorum. O neyse onu alacağınız bir zaman olacak. İnşallah öyle olur diyelim ya da. Evet, böyle bir durumunuz çıkmış. Tabii bazı aksilikler de var olabilir ama o aksilikler silinecek gibi. Yani doğru yerde doğru hamlenin yapılmaması.
Böyle planlanan bir hareketin, planlanan bir buluşmanın gerçekleşmemesi gibi. Sonrasında telafisi yapılacak gibi. Evet, sizler için yorumumuzu yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlarım.